Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri almayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ardından konuya gelelim. Eğlence Dünyası. Yağmur Yakul ve Barış Baktaş hakkında tekrar konuşuyor. Ayrılıklarından aylar sonra. Eski çiftin duygusal bir karalamas hayranlar ne konuturdu. Haberlere göre. Bir partide karalaatlar ve NC birbirlerini gerimezden gelmeye alteler, ancak daha sonra Barne. Kalabalka bir masada oturup gözlerini sildiği, olduk AZGN olduğu GRL'de. Duygusal durumuyla ilgili haberler hızla yayıldı ve herkes Yağmur'un nasıl tepki vereceğini merak etti. Yak ne arkadalar, Yağmur'un sakin kalmaya altn ancak ZNTSN gerimezden gelemediğini söylüyor. Bars o halde geren Yağmur NC gözlerini karede sonra da gez yalalar ne tutamat. Kameralar, duygular ne doruk noktasına ulaat an yakalat. Arkadalar. Eski anlar yeniden ya yorma gibi GRNDN seyledi. Tartamalar, AYRL kılar ve gemiteki KRGNL kılar. Vars ne Yağmur'un alad ne fark ettiği ve gezilerinin kesa bir süre buluatı bildiriliyor. Her ikisi de derinden etkilendi, ancak bakalar ne ende sakin kalmaya alteler. Bu karalamama, AYRL'a rağmen aralar undaki bane tamamen kopmad ne gösterdi. Etkinliğin ardından sosyal medya adeta patlat. Hayranlar, asterisk. Belki bir oans daha yakalarlar, gibi yorumlar yaparken, diğerleri asterisk, o gezyalalar hala nemsediklerini gösteriyor, dedi. Arkadalarından gelen seylentiler, henüz bir ay doğrulanmam olsa da, yeniden bir araya gelmenin hala MMKN olabileceğini gösteriyor. Partiden sonra Yağmur YZN gizlemek için kapağını ekerek ve bas NN sorularından kanarak arkadaşlar ile birlikte hızla ayrıldı. Sadece konuşmak istemiyorum, dedi ve gitti. Bari de sessiz kaldı ve.